Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Bu aralar sanırım büyük bir salgın var. Sizler de kendinize çok dikkat edin. Biz de böyle bir hastalık atlattık. Benim oğlum da çok kötü hastalandı. Düşmeyen ateş, devamında öksürük, devamında burun akıntısı seyrederek bir haftayı doldurduk. Daha bugün birazcık kendine gelebiliyor. Büyük küçük demeden kendinize dikkat edin. Özellikle annelere buradan sesleniyorum. Çocuklarınıza çok çok dikkat edin. Çünkü çok bulaşıcı bir durum olduğunu düşünüyorum ki zaten bana da bulaşıyor gibi. O yüzden ben de böyle hastalanıp yataklara düşmeden hemen önce sizlere oturup çantamda ne var videosunu çekmek istedim. Şimdi önce şunu söylemem gerekiyor. Bu videoyu sizler belirlediniz arkadaşlar. Ben YouTube'da topluluk bölümünde sordum. Sıradaki videoyu siz belirleyin istiyorum dedim. Dudak ürünlerim olsun yoksa çantamda ne var videosu mu gelsin dedim. Sizler de %56 oyla çantamda ne var videosu gelsin diyerek bunu seçmişsiniz. Ben de tabii ki size sordum. Sizin isteğiniz doğrultusunda bu video bu şekilde ilerliyor. Bundan sonraki videoyu da yine siz belirleyeceksiniz. Unutmayın, YouTube'da topluluk bölümünde sizlere oradan soruyorum. Gelmesini istediğiniz videoları siz belirliyorsunuz, ben değil. Artık sizin elinize bırakıyorum yavaş yavaş. Şimdi hadi bir soralım bakalım çantamızda neler var. Bizim çantamız bir tane değil arkadaşlar, iki tane. Sizlerle birlikte bu iki çantanın içinde ne var bakacağız. Çünkü ben bir anne olduğum için anneler beni çok iyi anlar. Çocuklar artık büyümeye başladıkça kendilerinin bir çanta takma isteği geliyor. Bir büyüdüm havasına falan giriyorlar sanırım. Normalde Aren küçükken daha büyük çantalar tercih ediyordum arkadaşlar. İşte anne bebek çantası gibi ya da sırt çantası gibi çanta taşıyordum. Çünkü hem onun ihtiyaçları daha fazlaydı, beziydi, mamasıydı. Yanımda termos taşıyordum, içine sıcak su ekleyip falan. Ama birazcık büyüdüğü için artık kendi de çanta taşımak istediği için benim çantam birazcık daha küçüldü. Kendi ihtiyaçlarım oldu. Onun çantasında da kendi ihtiyaçları oldu. Şöyle söyleyeceğim, burada neden bu çantayı da gösteriyorum? Çünkü bu çanta takma hevesi gelir ama daha gün bitmeden çantayı size taşıtırırlar. Madem ben bu çantayı taşıyorsam o zaman çantamda ne var videosunda bu çantada olmak zorunda. Şimdi öncelikle benim çantamla başlayalım. Daha sonra Aren'in çantasına geçeriz. Aren'in çantasını merak etmeyen, bizim ilgimizi çekmiyor diyenler orayı geçmiş olur, atlamış olur. O yüzden benim çantamla başlayabiliriz çantamda ne var videomuza. Şimdi öncelikle benim çantamla başlarsak size şöyle göstereyim. Bu çantayı ben gerçekten çok severek kullanıyorum. Eğer beni dışarıda görürseniz ya da beni tanıyan insanlar çok iyi bilir ki nereye gitsem direkt bu çantaya elim gider. Daha çok kullanışlı, küçük, çok büyük çanta tercih etmiyorum. Hem küçük hem de içine çoğu şeyimi sığdırabiliyorum. Aynı zamanda böyle takması da kolay oluyor. Bu şekilde çapraz olarak takması da kolay olduğu için bu çantayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bunu çok uzun zaman önce Trendyol'dan sipariş vermiştim. Sanırım o zamanki fiyatı 180 civarı falandı ama şimdi tabii ki de daha çok çantaların fiyatları arttığı için daha yüksek, daha 300'e 400'e falan bulabileceğiniz çanta modelleri oldu bunlarda. Şimdi hemen içine geçelim bakalım çantamın içinde neler varmış, kurcalayalım. Olmazsa olmaz önce anahtarımız çıkıyor arkadaşlar. Anahtar yani dümdüz anahtar. Bunun için pek bir şey söyleyemem.
Daha sonrasında cüzdanım çıkıyor. Ben bu şekilde cüzdan kullanmayı tercih ediyorum. Hem içi falan da anca bana bu şekilde yetiyor. Erkek cüzdanı değil, kadınlar da bu şekilde kullanabiliyor. Ben böyle bu tür cüzdanlar kullanmayı daha çok seviyorum. Hem çantamın içine daha da güzel sığıyor bunlar. Sonra bir elimize attığımızda da kulaklığımız çıkıyor. Bir adet de AirPod. Sonra olmazsa olmaz dışarıda şarjımız falan bitebiliyor. Powerbank ve kış aylarında da çok kuruduğumuz için bir dudak balmı. Bu da Bioderma'nın dudak balmı. Bunu çok severek kullanıyorum ve yaraları da gerçekten uçukları falan da çok güzel iyileştiriyor. Mutlaka böyle bir probleminiz varsa buna da bakın derim. Şöyle bir kalem parfüm çıkıyor arkadaşlar. Direkt çantaya atmalık bu. Hatta çok kullandım. Dibinde çok az bir miktar kaldı. Bunu da böyle bitiriyorum. Yanımda götürüyorum nereye gitsem. Sonra elimize attığımızda tabii ki de çok severek kullandığım likit allığım. Hem böyle daha pratik oluyor bizim için. Direkt böyle çantama atıyorum. Orada çıkartıyorum. Hemen bir allık tazelemece. Böyle allıkları çok seviyorum. Özellikle bu pastelin bu allığını çok seviyorum. Bendeki 52 numarası. Bunu da böyle yanımda taşımayı çok seviyorum. Çünkü gün içinde benim cildim kusuyor sanırım makyaj ürünlerini. O yüzden böyle aldığımı mutlaka yanımda taşıyorum. Yoksa yüzüm böyle çok soluklaşıyor. Elime attığımda böyle bir dudak kalemi çıkıyor. Bu Wet n Wild'ın bir dudak kalemi arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Rengi falan harika. Günlük olarak kullandığım rujlarla çok güzel kombinasyon oluyor. Ve ayrıca çok yumuşak bir dudak kalemi. Bunu mutlaka öneriyorum size. Ve son ürünümüz kaldı arkadaşlar çantamızda. Bu da Note'un BB Lip Gloss'u arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir parlaklık veriyor. Gerçekten şöyle size ucunu da göstereyim. Bakmak isterseniz gerçekten çok güzel bir parlaklık veriyor. Hatta size şu an uygulamalı olarak gösteriyorum. Anında böyle ışıl ışıl yumuşacık bir dudaklar veriyor. Ben bunu çok severek, çok beğenerek kullanıyorum. Trendyol'da bulabilirsiniz bundan sanırım. Çok güzel, bakmak isterseniz. Lip Corrector 03 olarak geçiyor. Benim çantamın içindekiler bitti arkadaşlar. Yani benim günlük ihtiyacım. İçinde size şu şekilde göstereyim. Tek bölüm, başka hiçbir gözü bölümü yok ama gerçekten çok kullanışlı ve aynı zamanda çok şık da görünüyor. Yine size şöyle göstereyim. Hem şık hem kullanışlı. Artık böyle çocukla büyük büyük çantalar, sırt çantaları kullandığın için böyle küçük çantaları çok özlemişim. Bunu anneler çok iyi anlar. O yüzden benim çantamda bu kadar. Aslında şunu söylemem gerekiyor. Bunlar günlük kombinasyonuma bağlı değişiyor arkadaşlar. Bugün eğer bu ikisini uyguluyorsam direkt bunları bu şekilde çantama atıyorum. Ama eğer başka bir dudak kombosu yaptıysam onları o şekilde çantama atıyorum. Yanımda bulunsun. Dudaklar ve yanaklar önemli. O yüzden allığımız, dudak kalemimiz, glossumuz yanımızda olsun. Şimdi geçelim Aren Bey'in çantasına. Aren'in de şöyle şu aralar çok severek taktığı çantası. Aslında Aren'in çantası da sürekli değişiyor. Benim çantam da öyle. Bunu söylemek istiyorum. Daha çok bunu tercih ettiğim için size bunu gösterdim ama hani böyle gittiğimiz yere göre çantalarımızı da değiştiriyoruz arkadaşlar. Mesela bir yere kalmaya gidiyorsam bu çanta tabii ki yetmiyor. Aren ve benim için ayrı bir çanta hazırlamış oluyorum. Ama böyle günlük dışarı çıkıyorsak, gezeceksek, dolaşacaksak ya da işte bir yerde yemek falan yiyeceksek çantalarımız bu şekilde oluyor. Aren'in çantasını da aslında ben taşıdığım için ah bu anneler beni çok iyi anlarlar.
Çanta çanta diye heveslenip takıyorlar. Ondan sonra oyun oynarken falan anne çantamı al, şöyle yap. Tamam. Şimdi Aren'in çantasına şöyle bir göz atalım istiyorum. Aren'in çantasını da ben hazırladığım için size kendi çantammış gibi gösterebilirim. Öncelikle içerisine böyle bir kese olarak koyuyorum arkadaşlar. Bunun içine daha çok Aren'in kıyafetlerinden ekliyorum. İşte o anki ihtiyacına göre ekliyorum arkadaşlar. Terlediği için atlet var, tişört var, yedek çorap var. Ayakları ıslanabiliyor, terleyebiliyor vesaire. O yüzden öncelikle bizi böyle bir şey karşılıyor. İçerisinden ıslak mendili çıkıyor. Sonrasında olmazsa olmaz Dalin kolonyalar. Bunlardan ben de kullanıyorum. Yani sadece Aren için değil, kendim de sıkıyorum. Çok güzel kokmuyorlar mı? Dalinler mükemmel bir şey ya. Sadece büyük küçükler için değil, büyükler için de. Ben de kullanıyorum ayrıca. Böyle parkta falan oyun oynadıktan sonra ellerini sıkmayı seviyorum. Ve bir de şöyle bir küçücük bir kiti var Aren'in. Aslında bu makyaj fırçasının kabı diyelim arkadaşlar. Jelatin diyeyim. Ben bunları atmadım. Böyle şeyleri, küçücük şeyleri koymak için lazım oluyor. Aren'e dışarıda daha çok kullandığım kağıt sabun. Oradaki bir yerde yemek yediysek oradaki sıvı sabunlar falan, ne kadar sıvı sabun siz çok iyi biliyorsunuz. O yüzden böyle Aren'in kendi kağıt sabunu var. Bir de yanımızda böyle yara bandı taşıyoruz. Bu Benri'nin yara bandı. Gratis'ten almıştım Aren'e. Sırf şekilleri falan güzel diye beğenmişti. Yaralanmalar falan oluyor. Beni çok iyi anlar anneler. Sürekli parkta düşmeler vesaire falan. Bir de şöyle onun çok sevdiği küçük bir tarağı var böyle. Saçları böyle uzadığı için sürekli saçlarını düzeltiyor. Yanımızda olmayan, biten, satın alamadığım tek bir şey var. O da Dalin'in dezenfektanı arkadaşlar. Onu ben de kullanıyordum. Böyle şu boylarda, size resimlerini şuraya bir yere koyacağım. Böyle burada kıyafetleri falan var. Kit hazırlıyorum diyebilirim. Böyle dışarı çıkarken gerçek anlamda çok lazım olan şeyler. Bir de ayrıyetten tabii ki küçük peçetelerimiz falan oldu. Bu kendi kiti. Bunu hemen buraya kaldırıyorum. Direkt çantasında bu şekilde bunlar oluyor arkadaşlar. Tabii ki bir de içine suyunu ekliyorum, su şişesini ekliyorum ve kendi istediği oyuncaklarını ekliyor ve bu şekilde Aren'in günlük çantası da bu şekilde hazır olmuş oluyor. Söylediğim gibi gittiğimiz yerlere göre, gideceğimiz yerlere göre ihtiyaçlarımız tabii ki değiştiği için çantalar, cüzdanlar falan da değişiyor. Bizim çantalarımız ve böyle günlük bir yere çıkıyorsak ihtiyaçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Aren'inki böyle, benimki de böyle bu şekilde. Söylediğim gibi ben bu çantayı kullanmayı çok seviyorum. Hem daha küçük hem daha çok şey alabiliyor içerisine. Hem de böyle askılı olması beni çok kurtarıyor. Böyle Aren'in peşinde koşarken ederken elimde bir şey tutmuyorum en azından. Zaten elimde ayrıca bunu taşıdığım için bunu direkt boynuma asıyorum. Anneler beni şu anda mutlaka çok iyi anladı ve ayrıyeten elinizde çok başka şeyler de olmuş oluyor. Yani sadece size çanta taşıttırmıyorlar. Başka şeyler de taşıyorsunuz, oyuncak olsun, su olsun vesaire vesaire. Her şeyini bu şekilde taşıyorsunuz. Aslında bu video çantamda ne var değil, çantamızda ne var olarak geçiyor.
Bizim böyle günlük ihtiyaçlarımızı daha çok günlük olarak kullandığımız çantalarımız bu şekilde arkadaşlar. Sizin isteğiniz doğrultusunda öncelikle bu videoyu çektim. Bundan sonraki videoları da yine siz belirleyin istiyorum. Bizim çantalarımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Yavaş yavaş büyüyoruz YouTube'da. Burada bunu da söylemek istiyorum. Yavaş yavaş takipçilerim de oluyor. Yorum yapanlar oluyor. Bilgi paylaşımı yaptığım insanlar oluyor. Buradan hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Beni desteklemek isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı biliyorsunuz zaten. Yorumlar bizim sohbet yerimiz. Lütfen bunları unutmuyoruz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.